İmmün sistemi ya da bağışıklık nasıl güçlendirilir? Ben kendime şimdi özel bir içecek hazırlıyorum. Limon ve sarımsaktan oluşan. Bunları birazdan hazırlayacağım. Limonları sıkacağım hepsini buraya. Evet, sarımsaklarımızı. Knoblauch, so viel muss sein. Und Zitronensaft, frisch gepresste. Yani limon suyu çok taze sıkılmış. Biraz limonum biraz daha fazla olsaydı daha fazla yapardım ama limonumun hepsi bu kadar olduğu için bu kadar yapabiliyorum maalesef. Ama yarın büyük ihtimal biraz daha limon alıp bu kavanozu dolduracağım. Ja, eigentlich das ist nicht so viel Zitronensaft. Ich brauche eigentlich mehr Zitronensaft, aber ich habe keine mehr. Ja, ich mache jetzt so. Ben böyle yapıyorum şu anda. Evet. Bunları şunu birazdan mikserleyeceğim. Şu Knoblauchları. Mikserliyoruz. Evet. Sarımsağımızı mikserledik. Limon suyumuz da burada. Yalnız bu limon suyu çok az. Die Zitronensaft zu wenig. Eigentlich bis hier muss sein. Evet. Bunun için bunun yarısını, bunun yarısından biraz daha azını koyun bunun için. Ve yarın limon alıp yenisini yaparım büyük ihtimalle. Şimdilik şuna yaparsam yeter. Belli bir miktar. Evet. Ve limon suyunu da buna koyuyoruz. Kapatıyoruz bunun ağzını. Zitronen und Knoblauch, yani limon ve sarımsağımızı bu kabın içine koyduk. Ve bunu bir iki hafta falan bir normal bir ortamda, hava sıcaklığı normal olan bir ortamda bekleteceğiz. Ben buraya koyayım. Yok, karanlık olması önemli. Yani dark muss sein, dunkel muss sein bisschen. Dann so Antibiotik natural. Geri kalan sarımsağımı buna koydum. Morgen ich mache das auch. Zitronensaft buraya kadar olmak zorunda. Yani limon suyunu buraya kadar doldurup bunu kapatıp 20 gün sonra içmek için hazır hale getireceğim. Evet, hastalıklara karşı korumanın doğal antibiyotik yolu bu. Bitti.